Yani şimdi soru varmış. Ben onları bazen göremiyorum. Yönetmenim notlarını alıp oradan bakıyor. Bir ağır hasta, yani gidici olan bir hastanın yanında olanlar demişler ki iman ile kolay ölüm efendim olacak bir hal var mı? Kolay ölüm imanını efendim ölümünü kolaylaştıracak. Bir de iki hayırdan, iki iyilikten birini ver. Ölüm ya da yaşam Allah'ım. Efendim böyle demekte bir vebal var mı? Hayır, vebal yok. Şöyle, yaşam da ölüm de Allahu Teala'nın takdirinde. İnsan yakınının ölmesini ister mi? Hayır. Peki bu dua niye çekmesin? Ya ızdırabını görüyor insan değil mi hocam? Allah'ım çektirme ne olur. Şimdi kolay ölümün en tavsiye edileni yanında Yasin-i Şerif okumak hocam. Yasin-i Şerif okumak. Onlarca arkadaş var efendim, onları geçmiştir. Mesela haberler geliyor. Efendim gidiyorsunuz. Oradaki insanlar bir şeyler yapıyor. Hocam hemen Mübinli Yasin okuyacaksınız. Mübin Yasin. Evet. Sekeratı uzamış efendim, Allah'ım ne olur iki hayırdan birini nasip et diye ona dua edersiniz ve Allahu Teala Celle Celaluhu kolay ölüm ihsan eder. Amin. Fakat bu işin faturası nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüzden başlıyor.